Tiroid ultrasonu yaparken tiroid hariç boynumuzdaki pek çok organı, yapıyı değerlendirdiğimiz, pek çok hastalığa tanı koyduğumuz konusunda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Çünkü bu konu çok mühim. Neden mi? Daha geçtiğimiz hafta tiroid ultrasonu yaptığım bir hastamın beyin damarlarından, yani şah damarlarından birinin %100'e yakın, inanın şaka yapmıyorum, tama yakın tıkalı olduğunu saptadım. Hasta ani felç geçirmeden ya da başına daha kötü bir şey gelmeden acil ameliyata alındı. Ve ben bu tanıyı söyleyene kadar hastanın damar tıkanıklığı hakkında hiçbir fikri yoktu. Ki bana damarlarını değerlendirmem için de gelmemişti. Yine geçtiğimiz Kasım ayı içerisinde tiroid ultrasonu yaparken saptadığım lenf nodları ile bir hastamıza tüberküloz, sizin bildiğiniz ismiyle verem, bir hastamıza sarkoidoz, bir hastamıza ise lenfoma tanısı koyduk. İki hastamız da paratiroid adenomu tanısı aldı. Önce vakaları anlattım. Vermek istediğim mesajlar bu şekilde belki zihninizde daha kalıcı yer eder diye. Şimdi konuyu toparlayayım. Biz tiroid ultrasonu yaparken tiroid bezine komşu paratiroid dediğimiz vücudumuzun kalsiyum dengesini sağlayan tek organı, beyin damarlarını, yani halk arasında şah damarları olarak bilinen karotis arterlerini, tükrük bezlerini ve lenf nodlarını da değerlendiriyoruz. Hem tiroid hem tiroid bezine komşu pek çok organ hakkında fikir sahibi olduğumuz tiroid ultrasonu hayati önem taşıyan ultrasonlardan biri. Bu nedenle kesinlikle aceleye getirilmeden hastaya gerekli zaman ayrılarak ve titizlikle yapılmalı.